Aydın'ın dağlarından yağ, ovalarından bal akan sözündeki zeytine değer katan ve iki bin yirmi bir yılından itibaren Aydın'ın Germencik ilçesi Ortaklar Mahallesi'nde faaliyet gösteren Nizolive firmasının üretim aşamasını, verdikleri hizmeti ve aile işletmesi olmanın verdiği rahatlığı firma yetkilileri Bahattin Yorgun ve Berna Küçükkaya'dan dinledik.
Aydın'ın Germencik ilçesine bağlı Ortaklar Mahallesi'nde dededen toruna uzanan bir hikaye. Nizolive firması zeytine değer katma misyonuyla ürettiği soğuk sıkım zeytinyağlarıyla uluslararası ödüller kazanıyor. Firma sahipleri Bahattin Yorgun ve Berna Küçükkaya üretimden ihracata uzanan başarı öykülerini anlattı.
Nizolive firmasını iki bin yirmi bir yılında babamızın hayali olan bir fabrika olduğu için iki bin bir yılında Ortaklar'da Naipli köyü içerisinde bir fabrika inşa ettik. İlk yılımızda üretim kalitemizden dolayı birçok ödül aldık. Dünya şampiyonluğunu tattık üretmiş olduğumuz zeytinyağında. Üretim aşamalarında gerçekten biz gerçek bir soğuk sıkım zeytinyağı üretiyoruz. Yani bahçesinden toplama anından tutun da yağa dönüşesiye kadar gerçekten zeytine o değeri ve önemi veriyoruz. Hatta yirmi iki derecede zeytinyağı elde ediyoruz. Bunu şöyle anlatabilirim. Evinizde nasıl bir portakal suyunu sıkarak içiyorsunuz, görüyorsunuz onu. Biz de zeytinyağında sadece meyveyi sıkıyoruz. Yani suyla ayrıştırma yapmıyoruz. E, Zaten sıcak su kullanmıyoruz. E, Yurt dışından almış olduğumuz makinede zaten butik üreticiye uygun olan bir makinede ürettiğimiz için e, gerçek anlamda iyi bir yağ elde ediyoruz.
Dördüncü üretim yılını geride bırakan firma beşinci sezonuna hazırlanırken sürdürülebilir tarım anlayışını ön plana çıkarıyor.
Sürdürülebilir bir tarımın hep arkasındayız biz. Şu an dördüncü yılı bitti. Beşinci sezona başlayacağız. Birçok yol kat ettik. Tabii biz de her yıl kendimizi geliştiriyoruz. Hem zeytin veriminde hem de e, yağda nasıl bir yenilik yapabilirizin hep arkasındayız.
Firmanın üretim direktörü Berna Küçükkaya, yalnızca zeytinyağı değil, zeytinyağlı incir kürü, kuru domates ve sabun gibi doğal ürünler de ürettiklerini belirtti.
Ve zeytinyağlı incir kürümüz var. Zeytinyağlı kuru domatesimiz var. Orijinal yağlı sabunumuz var. Bunun yanı sıra bu sene zeytin de yapacağız. Allah nasip ederse.
Hasat etkinliği sırasında dikkat çeken bir diğer unsur, tüm üretim sürecine yalnızca aile bireylerinin katılması oldu. Bu yönüyle Nizolive, kurumsal kimliğinin ötesinde bir aile dayanışmasını temsil ediyor.
Evet, üretimde hep birlikteyiz. Kendi elimizin değmesini istiyoruz her aşamada.
Zeytinin dalından düşme aşaması dahil yağa dönüşesiye kadar e, biz bir aile firması olduğumuz için ailemiz de bu aşamanın her safhasında yer alıyoruz. Çıkabilecek olan yağın hangi aşamalardan geçtiğini kontrol ederek bunu daha emin bir şekilde tüketiciye ulaştırıyoruz. İyi zeytinyağı herkesin hakkı diyerek iyi bir zeytinyağı üretip herkese ulaşmayı hedefliyoruz. Nizolive aslında e, fabrikamıza gelip Direkt de bizde, bizden de satın alabilirler. Sosyal medyadaki e, Instagram adresimizden bilgileri alabilirler. Kendi web sitemizden satın alabilirler. Trendyol, Pazarama, e, Hepsi Burada gibi satış kanallarından da tedariğini yapabilirler.
Nizolive'in üretim sürecini belgesel haline getiren YouTuber Deniz Sarı, çekim hakkında bilgi vererek şunları söyledi.
Nizolive'in hikayesini çekmek için burada bir çekim yapmak için geldik buraya. Şimdi zeytin bahçelerinin arasında onların hikayesini çekeceğiz. Zeytin ağacı biliyorsunuz kutsal bir ağaç. Ee, geçmişten gelen ve günümüzde işte gelecek nesillere aktarılması gereken bir ağaç türü. Ve bu biliyorsunuz tehlike altında olan bir bitki günümüzde de. Ee, şimdi burada da böyle bir aile var. Aile bunu gelecek nesillere aktarmak istiyorlar ve kendi imkanlarıyla tornacılıktan fabrika kurma aşamasına kadar büyük bir hikayesi var aslında. Yani küçük bir işletmenin, küçük bir butik işletmenin e, bir diğer insanlara nasıl örnek olduğunu göstermek için böyle bir belgesel çekmeyi düşündük.
Kökleri Aydın topraklarında, emeği zeytin dağlarında yeşeren bir hikaye. Nizolive ailesi her damlası emek diyerek Ege'nin bereketini sofralara taşımaya devam ediyor.